Merhabalar, kışlık sos hazırlıyoruz. Bunun için malzeme listemi zaten açıklamalar kısmında belirteceğim. Sadece yapışını belirtmek istiyorum. Domateslerimiz var. Domateslerimizi kabuklarından ayırıyoruz. Bu şekilde bekletiyorum ben. Daha sonra ocağımın üstüne közlenmesi gereken patlıcanı, biberi alıyorum ve közlüyorum. Öncesinde közlediklerim burada. Bekleyen kırmızı biberlerim bunlar. Şimdi domateslerimi de bunlar közlendikten sonrasında küçük küçük doğrayacağım. Onları da bir tencerenin içerisine alacağım. Domateslerim yumuşayana kadar kaynatacağız. Kaynarken patlıcan ve biberi ekleyeceğiz. Yine karışıma devam ederken diğer malzememiz olan yeşil biber, bir tane havuç, maydanoz, sarımsağı da ilave ederek yine kaynamaya devam edecek. Kaynarken artık bakacağız kıvamı yoğunlaşmış. Yoğunlaştıktan sonra ocağımızın altını kısalım. Sonrasında da diğer baharatlandırma yani tatlandırma kısmına geçeceğiz. Tuzumuzu atacağız. Şekerimiz var, şekerimizi atacağız. Sirkemiz var. Biraz da yağımızı atacağız. Ondan sonraki süreçte sosumuzu hemen kavanozların içerisine dolduracağız. Burada bunu çekerken minnam da elimde. Kapatıyorum.